Arkadaşlar bugün değişik yerlerden çıktık. Şu arkadaki kayayı göremiyorsunuz. Şimdi oraya bir daha geri gidemeyeceğim. Biz buradan çıkarız diye geldik ama devasa büyük kayalar. Hayvan inleri gördük. Bir dakika Turan, şunu çekeyim bir. Gerçekten buralar çok büyük kayalar. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Bekle. Gidelim beraber. Çok zor çıktık buraya da. Tutunduğumuz kayalar hava şartlarından mı bilmiyorum. Hep düştü.
Buradan çıkarız.
Çıkar mıyız? Dur bir. Şuralara bakın, böyle uçurum. Oralardan çıktı. Buraya da çöpü atmışlar. Biz çıkamıyoruz. Millet naylon getirmiş yani. Bekle Turan. Şuradan ineyim. Dur. Şu aradan mı çıkacağız?
Ya şöyle gidelim. Oradan belki daha alçaktır bak kayaya bak.
Orada da büyük mağara var.
Şuradan mı çıkalım? Şurası uygun bak.
Dur bakalım bir.
Hadi bak.
Telefon var ya, düşmeyeyim yine.
Tamam, ben tutuyorum şimdi.
Bakın bakın. Oh, oh. Hep hayvan inleri var burada. İnşallah karşımıza da bir şey çıkmaz. Şurada inlere bak, mağara gibi. O ses ne Turan? Sence gerçekten buradan çıkabilir miyiz ya? Arkadaşlar buradan çıkmayı planlıyoruz. Ölmezsek videoyu tekrar açarım ben. Hadi görüşürüz. İnanmayacaksınız ama ben çıktım. Bu 7 dakikadır çalışıyormuş Turan. Belki de bizi alıyordu. Bilmiyorum. Ölmedik, gerçekten çıktık o kayalar. Anam anam. Turan da artık nefes nefese. Çünkü çok ciddi yol kat ettik. Neyse. Antalya'dan herkese selamlar. Şuraya bak, hepsini kesmişler yine ağaçların. Allah'ım ya Rabbim ya.